Arkadaşlar merhaba. İnan Dedektör Muammer ben. B Teknoloji'nin üretmiş olduğu PATHFİNDER alan taramamızın bir e, videosunu çekeceğiz size. Ekran açık değil henüz. Şimdi alan taramamızı zaten kullanımını anlatmayacağım. Biliyorsunuz zaten malzemenin nasıl kullanıldığını. Kullanım videosunu da altta ekliyorum. Yorumlarda soru sorabilirsiniz bana. Cihazımızı açıyoruz. Cihazımız ilk açıldığı zaman PATHFİNDER yazısı gelir. Gold modda açılır. Zaten bu çok ışıktan gözükmeyebilir şu anda. Ama altın modunda açılır. Şüphelendiğimiz bir nokta var. O şüphelendiğimiz noktaya altın moduyla bir geçeceğiz. Bir bakalım e, nasıl tepki verecek. Alan taramalarımızı yaklaşık on beş derece aşağıya doğru açıyla tutuyoruz. Nizami adımlarla yürüyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir tepki verdi. Çıktım. Ben ısrar ediyorum. O da geri götürmeye ısrar ediyor. Tamam, yerimize tekrar bakalım bu taraftan. Şu şekilde yürümeye devam ediyorum. Ellerimi hiçbir şekilde oynatmıyorum. Çapraz oldu. Dışarı çıktım. Ben ısrar ediyorum gitmeye. O da ısrar ediyor <laughs> geri götürmeye. Modumuzu değiştirelim. Search modu. Gümüşü aldım. Tam gözükmeyebilir. Güneş çok fazla bugün. Gümüşü aldım. Gümüşle geçeceğim buradan. Aynı noktadan. Yürüyorum. Hiçbir tepkime yok. Devam ediyorum. Hiçbir tepkime yok. Geçiyorum buradan. Biliyorsunuz dört mod var. Altın, gümüş, bronz ve boşluk. İkinci mod olan gümüş modla beraber geçtim. Tepkime yok. Modunu değiştiriyorum. Güneşten çok gözükmeyecek ama modların sıralamalarını biliyorsunuz zaten. Şu anda bronz modunu aldım. İnşallah gözüküyordur.
Yok maalesef.
Tamam. Bronz modu aldım. Cihazım açık. Yürüyorum. Yürüyorum. Tepkime yok. Tekrar buradan yürüyorum. Hafif bir tepkime var gibi ama bıraktı. En son olarak boşluk modunu aldım. Güneşten gözükmediği için göstermedim ama şu anda boşluk modunda. Çubuklarımı tuttum.
Şüphelendiğim noktanın üzerinden geçiyorum. Herhangi bir tepkime yok. Hafif bu tarafa doğru bir tepkime var da orada bir kazılan kapatılan bir yer var. Oraya çekiyor olabilir. Zaten buradan da göreceksiniz. O tarafı gösterecek hafiften. Boşluk modunda tekrar aynı noktadan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi az önce sağ taraf, sol tarafı gösteriyordu. Şimdi sağ tarafa doğru çekiyor beni. Tekrar düzeldi. Orada bir yerde, şu tarafta bir yerde hafif bir e, boşluk için tepkime var. Şimdi tekrar en başa alıp altın moduna bir de buradan bakalım. Alan taramalarımızın açılarını ayarladık. Duruyorum. Çok net bir şekilde burada bir tepkime oldu. Bakın çok güçlü bir tepkime oldu hem de. Bir de bu taraftan geçelim. Diğer modları bu açıyla denemeyeceğim. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Israrla geri götürüyor beni. Şimdi bu noktada muhtemel ee, yani yer altında dedektörlerde bile garanti veremiyorken alan taramalarda zaten garanti veremeyiz. Fakat muhtemel bu noktada şu civarda bir e, altın metali tespit ettik. Fakat dedektörümüz yirmi sekizlik başlık bir dedektör var, var yanımızda. Sinyal vermedi. Muhtemelen derinde. Bir şansımızı deneyeceğiz. İnşallah bakalım nasibimize bir şey çıkarsa tabii ki bunu değerlendirmiş olacağız. Ee, PATHFİNDER alan taramamızın, alan taramamızın testlerine devam edeceğiz. Yakında tekrar görüşmek üzere.